Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Merve Salantaş. Bu sene Civil İstanbul 18'e Bursa Teknik Üniversitesi'nden ben de katılıyorum.
Merhabalar, Selçuk Üniversitesi İnşaat Mühendisliği 3. sınıf öğrencileriyiz.
Bu sene Civil İstanbul 2018'de biz de varız.
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Esin Özdemir. Bu sene Civil İstanbul 18'de Uşak Üniversitesi'nden ben de varım.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi'nden hepinize merhaba. Bu sene Civil İstanbul 18'de biz de varız.
Herkese merhabalar, ben Zehra. Ben Rana. Bu sene Civil İstanbul 18'de Afyonkarahisar Üniversitesi'nden biz de varız.
Merhabalar arkadaşlar, ben Kasu Yapı Topluluğu Yönetim Kurulu Başkanı Furkan Ünaldı. Ekibimle birlikte bu yıl gerçekleşecek olan Civil İstanbul 18 etkinliğinde Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi olarak bizler de varız.
Herkese merhaba.
Selçuk Üniversitesi'nden katılıyoruz.
Civil İstanbul 18'de biz de varız.
Herkese merhabalar, ben Büşra. Bu sene Civil İstanbul 18'de Bartın Üniversitesi olarak ben de varım.
Size merhabalar, ben Büşra Demir.
Ben Aydan Aytekin. Ben Leyla Ceren Boncukçu.
Civil İstanbul 18'de
Uşak Üniversitesi'nden biz de varız.
Herkese merhabalar, ben Büşra. Bu sene Civil İstanbul 18'de Bozok Üniversitesi'nden ben de varım.
Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden Yusuf Alakır.
Ben Onur Şengül.
Ömer Faruk Akış.
Ben Taha Arı.
Biz de Sivil İstanbul'dayız.
Merhaba arkadaşlar, ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden Mustafa Karaoğlu. Sivil İstanbul 18'de ben de varım.
Merhabalar, ben Burcu. Bu sene Sivil İstanbul 18'de İskenderun Teknik Üniversitesi'nden ben de varım.
Merhaba, ben Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nden Betül Paköz. Bu sene Sivil İstanbul 18'de ben de varım.
Herkese merhabalar. Benim adım Amir Bashir Ahmad. Ben Hindistanlıyım. Bu sene Civil İstanbul 18'te Anadolu Üniversitesi'nden ben de varım.
Herkese merhabalar, ben Miraç Tanış.
Herkese merhaba, ben İlayda Aydın. Bu sene Sivil İstanbul 18 etkinliğinde Bülent Ecevit Üniversitesi olarak biz de varız.
Orada görüşmek üzere.
Herkese merhaba. Ben Antalya Bilim Üniversitesi'nden Kübra.
Ben Deniz. Sivil İstanbul 18'de biz de varız.
Orada görüşmek üzere.
Hatta şöyle söyleyeyim.